Efendim iyi akşamlar. Arka planda birlikteyiz. Bugün önemli bir konuğumuz var. Gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak'la birlikteyiz. Ee, özellikle güncel siyaseti konuşacağız. Ee, Sayın Dilipak hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim.
Sağ olun. Şimdi birçok başlık var. O başlıkları konuşacağız ama e, öncesinden e, AK Parti'ye katılan Özlem Çerçioğlu meselesiyle başlamak istiyorum. E, AK Parti aynı zamanda yirmi dördüncü kuruluş yıldönümünü kutladı. E, bu bağlamda da e, Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye katılması bugün de bazı AK Partiler tarafından tartışmayla karşılandı. Ya dedi ki buna gerek var mıydı? Bugün katılmasına gerek var mıydı? Bazıları dedi ki bugün katılması uygundu. Kuruluş yıl dönümümüz dedi. E, ne diyeceksiniz? Burada şu tartışma da çıktı. E, siyasetin ahlakı bozuldu yorumu da yapılıyor. Yani Özlem Çerçioğlu'nun daha önce AK Parti ile ilgili söylediği, AK Parti'nin Özlem Çerçioğlu ile ilgili konuştuğu, Özgür Özel'in açıklamaları, aynı zamanda Özgür Özel'in Özlem Çerçioğlu'nun elini sıkmadığı görüntüleri de medyaya yansıdı. Böyle bir durum içerisindeyiz. Siyasetin ahlakı açısından ne, ne diyeceksiniz? Buradan başlayalım.
Olmayan ahlakını nasıl tartışacağız?
<laughs> Evet.
Yani daha önce Devlet Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan'a yönelik sözlerini biliyoruz. Ya da Çakıcı'nın e, hatta yazılı mektubu da vardı.
Tabii. Tabii.
Ya da Numan Kurtulmuş ne diyordu daha önce? Sonra nereye geldi bu işler? Artık bunun e, suyu çıktı. Yani bu seviyede konuyu konuşmanın bir anlamı yok. Bu bir toplum mühendisliği, bir algı yönetimi. Bu iletişimin e, mantığı tamamen algılar üzerine, gerçekler değil. İnsanların e, neyi düşündükleri, neye inandıkları değil, onların ne yapacaklarına siz karar vermek istiyorsanız e, bunu bir toplum mühendisi. Biz zaten soğuk savaş oltasını yutarken de bu böyleydi. Aynı ülkenin çocuklarını sağ sol, Alevi, Sünni, Kürt, Türk diye birbirine kırdırdılar. Birileri bizim kanlarımız ve gözyaşlarımız üzerine kendilerine iktidar ve servet üretti. Buraya böyle geldik ama bu kadar üstüne başına dökerek olmuyordu bu iş. Yani o kadar dava açılmış bu hanım hakkında. Şimdi o kadar dava açılmış da ağır cezalık davalar var, asliye cezalık davalar var, devam eden soruşturmalar var. E, bu ahval ve şerait altında C H P bunu şimdiye kadar niye içinde tuttu?
Ya da bu kadar e, eğer bir şaibe söz konusuysa, bu konuda eğer bağımsız bir yargı karar verecekse AK Parti böyle şaibeli birini kendi içine nasıl alıyor? Hele hele onu da böyle bir zamanda, çünkü C H P'den AK Parti'ye bir geçiş, daha önce de örneklerini gördük, farklı bir anlam da taşıyor. Yani bu kan almak gibidir. Hani hastaya kan verilir, kan kaybetmişse ameliyatta, ama oraya bakılır, R H negatif mi, pozitif mi, sıfır grubu mu? Kan uyumsuzluğu diye bir şey vardır. Onu aldıktan sonra e, o beklenilen faydayı göremeyebilirsiniz. Bana kalırsa böyle bir yıl dönümünde, böyle bir şeyde topluma böyle bir mesajda, e, böyle bir e, harala gürele e, verilmiş bir karar gibi geliyor bana. Yoksa çok da mantıklı değil. Daha önce C H P için söyledikleri ortada. Bu kadının şöhreti de ortada. <laughs> Yani orada Cumhuriyet ilkelerini savunma konusunda markalaştırılmaya çalışılan C H P tarafından bir kadın. Hani bizde bir söz vardır, olmaz olmaz deme, olmaz olmaz. Demirel'in de bir sözü vardı, siyaset için birkaç saat bile çok önemli. Yani e, dün söylediklerinizle bugün söyledikleriniz ahlaki bir konu ama artık siyasette ahlak geçer akçe bir şey değil.
Evet. Peki e, şu durum da göz önüne geliyor. Af meselesi konuşuluyor. Bir af beklentisi çıkar mı? M H P bu noktada bir çıkışı oldu Fethi Yıldız'ın e, komisyon toplantılarında. Bu erken seçimin işareti mi? Bir erken seçim olma durumu söz konusu mu? Siz seçim tarihi için ne düşünüyorsunuz?
Ya bir defa erken seçim demek e, çok ciddi anlamda bir seçim ekonomisi demektir.
Tabii.
E, bu ekonomiyi Türkiye'nin hem maliye olarak hem de toplum olarak taşıması çok e, kolay olmaz. Çünkü siyasi partilere, özellikle grubu olan partilere çok ciddi nakit yardımları yapılacak ve siyasi söylem de e, alanda çok kışkırtıcı bir dil kullanacaklar. Çünkü e, kendileri açısından bu işi hayat memat meselesi olarak gören, ol, o, olmak ya da olmama, e, çünkü C H P için de bu böyle, M H P için de bu böyle. Yani Sinan olayından sonra M H P toplumun önünde hangi adaylarla çıkacak ve ne söyleyecek? Bunlar çok çok önemli. Onun için ben seçimin çok büyük bir risk olduğunu hem ekonomik açıdan hem de toplumda yüzde otuzluk bir kesim depolitik artık.
Yani her partiden varlar ve kendi partilerine güvenmiyor bu insanlar. Nereye gidecekleri belli değil. Yani mantıklı bir tercih yapmak yerine e, tepkisel bir oy gücü var. Bu da bütün dengeleri alt üst edebilir. Yani evdeki hesapları alt üst edebilir, çarşıya uymayabilir. Ama yani affın birkaç zaruri e, temeli var. Anayasa Mahkemesi arkası arkasına kararlar alıyor. Bunlar yeniden yargılanma konusu olacaksa <laughs> mahkemelerin zaten iş gücü almış başına gidiyor. Bunun altından kalkamazlar. E peki cezaevleri kapasitesinin iki katına çıkmış. Yani bu kadar mahkumu e, vardiya usulü yatıyor adamlar. Ve bir kısmı bunların gerçekten daha suçlu olup olmadıkları tutuklular. Nereye götüreceklerini bilmiyorlar. Yani stadyumları cezaevine çevirecek halleri yok. Yani yok işte bu toplumsal bir hastalık. Bütün hapishaneleri eski ceza e, ve tevkif değil de ıslah ve cezaevi deniyordu. Burada ıslah mıslah olmaz. Burası ihtisas artık. <laughs> Yani e, mafyası buradan eleman devşiriyor. Çünkü buraya düşen kişiler kimisi uyuşturucu, kimisi fuhuş, kimisi adam yaralamak. E çıktıktan sonra buna kimse kız vermeyecek. Bir yerde iş bulamayacak. E nereye eleman olacaklar? Bakın bunları bırakmak da o kadar büyük bir tehlike ki çıktıktan sonra adam aç mı kalacak? Yeniden suç işleyecek. E suç işlediğinde de içeri giriyor. O zaman bir suç örgütüne katılacak. Ve tehditle, şantajla kendilerini siyasilere karşı korumaya çalışacaklar. Yani af dediğiniz şey bir vicdan mı yoksa hukuk mu? Ona bir bakmak gerekiyor. Bana kalırsa af yolu her zaman açık kalmalı ama <laughs> kimi affedeceksin? Ona karar verecek olan o işten zarar gören kişiler. Bunu affetmek istiyorlarsa şartlarını da tazminatla da affedebilirler. Yoksa gerçekten ıslah etmiş olabilir. Malcolm X gibi ya da ah, Hazreti Hamza'yı şehit eden kişi gibi. Bunlar ne? Ya da Halid bin Velid en fazla sahabiyi katleden kişiydi. Ben affa karşı değilim ama affın önünü sonunu iyi düşünmezseniz bu top geri teper. Bir başka konu, tamam e, affettik diyorsunuz.
Evet.
E, bu çıkanlar görevine iade edecek misiniz? Yani adamın suçlu olup olmadığına bile daha karar vermediniz. Adamı da yıllardır içeride tutuyorsunuz ya da görevden aldınız. K H K konusu da böyle. Adamın bir, geçen zamandaki hak kaybını nasıl karşılayacaksınız? Bir de bu dünyaya rezil ettiniz bu adamları. O zaman bu adamların tazminat, maddi ve manevi zararlarını nasıl karşılayacaksınız? Tamam, bunu da hallettiniz. Tek, peki bu adamları göreve nasıl iade edeceksiniz? O görevlerin hepsinin yerine yenilerini aldınız.
E peki bunu nasıl yapacaksınız? Bu bütçeyle nasıl yapacaksınız? Ben yapılmasın demiyorum. Bakın bütün her şeyi açık konuşmak lazım. Bunlar böyle hayvan hakları yasasını böyle geçirdiler. Aile yasasını böyle geçirdiler. Bir takım yasaları, iklim yasasını böyle geçirdiler. Sonra da başlarına bela alıyorlar. Nasıl bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, kırk akıllı, kırk bunu çıkartamıyor. Kardeşim laçka oldu bu iş. Yargılamada laçka, cezalandırmada laçka, buna bir de laçka bir <laughs> af yüklerseniz bunun altına, zaten şimdi bir FETÖ meselesi AİHM'den geliyor. AİHM'in tazminat şartları ya da göreve iade şartları yürürlüğe girerse, ha şurada böyle bir kurnazlık planı seziyorum ben. Bunlar e, affedilecekken kendilerine bir onam verilecek, devlete karşı haklarından vazgeçtiklerine. Yani devlet sizi yargılamaktan vazgeçiyor, siz de devletten taleplerini, hani aşıda bir onam almışlardı.
Evet.
Bu şekilde bakın bu da geçerli değil. Böyle bir şey hukuki değil. Bu iş patlar. Dünyaya da rezil oluruz. Başından beri bu süreç yanlış yönetiliyor. Uygulamadan sonra da daha içinden çıkılmaz bir hal alacak. Ben af olmasın demiyorum ama affın bu şekilde olması mümkün değil. Ha ben yaptım oldu derseniz yaparsınız ama içinde boğulursunuz, çıkamazsınız. Kaş yapalım derken göz çıkartırsınız. Şimdiye kadar bu yanlışı bu, bu, bu noktaya getirene kadar düşünmeniz gerekti. Peki düşünmediniz, nasıl çözüm olacak? Onu yeniden hukukçularla konuşmak gerekiyor. Toplumun vicdanında bir tatmin eğer duygusu oluşmazsa, çıkan kişiler iki gün, üç gün sonra tekrar cezaevinin yolunu tutacaklarsa ya da tutmayacaksa gizli bir takım örgütlerin tetikçiliğini üstleneceklerse, bakın memleketi cehenneme çevirirsiniz. Onun için tek başına iyi niyet yetmez. Cehennemin yolları iyi niyet taşlarıyla döşelidir.
Peki. AK Parti'nin kuruluş yıl dönümüydü. yirmi dört oldu. Yani çok kısa belki değerlendirmenizi isteyeceğim. Ne diyeceksiniz? yirmi dört sene nasıl geçti?
Yani en zor kutlamalarından birini yapıyorlar. Daha önce toplumda işte billboardlara çıkılıyordu, şenlik havası vardı. Şimdi herkeste derin bir düşünce var. Hatta partinin merkez teşkilatı da böyle. Taşra teşkilatı daha da panik içinde herkes. Nereye gidiyoruz, ne olacak diye.
Ama tabii işte yine o toplum mühendisliği dediğimiz psikolojik harp teknikleri uygulanarak karşı tarafı sindirme, kendi tarafına moral verme, ama artık o da inandırıcılığını kaybetti. on beş Temmuz bu sene nasıl, nasıl anıldıysa bu sene AK Parti'nin kuruluş yıl dönümü de öyle anılıyor. Hatta işte bir takım transferler bile, sadece o kadının transfer, başka transferler de tartışmalı.
Sönük geçti anlamda kullanıyorsunuz değil mi?
Yani e, ben tabanla bir heyecan uyandırdıklarını, toplumdaki güven ve saygınlığın da arttığını düşünmüyorum.
Hmm, önemli. Peki, e, şimdi Abdurrahman Bey, bu İ B B operasyonlarıyla ilgili de çok kısa bir değerlendirmenizi almak istiyorum. E, Devlet Bahçeli dedi ki bir an önce iddianame hazırlansın, e, kim yargılanacaksa yargılansın dedi. Bu da AK Parti'ye bir mesaj olarak algılandı. Siz katılıyor musunuz? Devlet Bahçeli'ye bir AK Parti'ye mesaj mı veriyor? Bu İ B B operasyonlarıyla ilgili iddianamenin hazırlaması.
Yasama, yürütme ve yargı ayrı kurumlardır.
Evet.
Siyaset akıl veremez, yön gösteremez, elini çabuk tut diyemez. Efradına cami, ağyarına mani bir şekilde, yani bütün unsurlarını ihtiva eden nereye uzanırsa uzansın. Ama biz on beş Temmuz'un nereye uzanırsa uzandığına bakabildik mi? Bakamadık işte, bakamıyoruz. Uzandı, başka yerlere gitmeye başladı. İşin ucu başka kişilere, kurumlara ulaşmaya başladı. Bunu bir dondurmak lazım. Bir an önce karar verip cezalandıracaksan cezalandır, cezalandırmayacaksan serbest bırak. Kardeşim, siyaset yargıya kuvvetler ayrılığı prensibine göre talimat veremez. Yargı da bu işleri siyasete göre ayarlayamaz. Ben başından beri bu süreçte hukukilik ilkesinin, hatta kanunilik ilkesinin bile büyük ölçüde ihlal edildiğini düşünüyorum. C H P'nin yolsuzluğu ya da e, İmamoğlu'nun yolsuzluğu ile ilgili iddiaların da ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani İmamoğlu'nun bırakın yok böyle bir şey demiyorum. Sizin tartıştığınız ölçeklerin çok ötesinde başka şeyler var. Ama bu mantıkla, bu hukuk işleyişiyle bu işi bir yere götüremezler. Bu da yarın ellerinde patlayacak. Yani hukukilik ilkesini esas alan, elbette hemen sonuçlandırılması gereken konular var. Sonuçlandırılmıyor. Orada bir usulsüzlük, usulsüzlük mü? Yolsuzluk mu? Yoksa ta, sahte bir diploma mı söz konusu? Bunu bile insanlar anlamadı. Mahkemeler millet adına karar verirler. Millet bu işten bir şey anlamadı. Hatta Trabzonlu AK Partililer bile e, bu konuda e, seslerini zaman zaman yükseltiyorlar.
Peki. Şimdi Abdurrahman Bey, şöyle bir konu da var. Ee, Oda T V'sinin bir haberinizi manşete çekmiş. Demiş ki Abdurrahman Dilipak Karl Marx'a hak verdi, din afyon mudur? Demiş. Gördünüz mü haberi?
Aa, görmedim.
Evet. Ee, Karl Marx'ın isterseniz ben kısaca en azından girişini okuyayım, spot kısmını okuyayım. Ee, Karl Marx'ın din afyondur sözüne dair yazısında Abdurrahman Dilipak dine karşı dinin yerine ikame edilmeye çalışılan bir inancın biçimi olan religoya karşı bir duruşu vardı diyerek Marx'ın İslamiyet'i hedef almadığını söyledi diyor.
Aa, yani ben makalemde bunu geniş olarak işledim. Bir defa e, İslam'ı tanımıyor.
Peki ben soruyu sorayım isterseniz. Din yani bir afyon mudur? Sözü size bırakayım.
Bir defa afyon kelimesi o zaman e, yasak bir uyuşturucu olarak değil, ağrı kesici olarak, yani e, farmakolojik bir dille ilaca dönüştürülmüş değildi. Afyon doğrudan ağrı kesici olarak kullanılıyordu. E, buradaki bir defa yani bu hangi topluma söylendi ve orada din religyodur. Din bir inanış biçimi, e, öbürü de ağrı kesici. Din diyor insanları bu şekilde bir takım trajik olaylar karşısında teskin etmek, sakin etmek, sakinleştirmek, kontrol altında tutmak için kilise tarafından kullanılıyor diyor. Ortada İslam yok. Yani din kelimesi yok. Doğrudan ben Almanca metini e, ve buna ilişkin o dönemki tartışmaları e, inceledim. Din afyondur diye bir söz yok. Religio denilen inanç sistemleri istismar edilerek kilise tarafından halkın haksızlıklara karşı isyanı bastırılıyor. Halk her şeyin öbür dünyada gerçekleşeceğini düşünerek kendileri bu dünyada harekete geçmiyorlar diyor. Böyle bir itirazı var ve bu son derece haklı. Yani afyon kelimesini uyuşturucu olarak kullanmıyor. Marx bir bu. İkincisi de kilisenin dini kullanarak e, religio diye ifade ettiği şey o. Yoksa dini ifade etmiyor. Çünkü din aynı zamanda haksızlıklara karşı, zulme ve sömürüye karşı cihat kavramını, yani İslam açısından bakarsak ona yönelik bir e, mesaj değil Marx'ın mesajı. Bu yanlış anlamayı düzeltmek için bir makale olarak evet bunu yazmıştım.
Peki. E, çok teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için.
Sağ olasınız.
Efendim konuğumuz bugün gazeteci yazar Sayın Abdurrahman Dilipak'tı. Birçok konuyu konuştuk. Burada yayınımızın sonuna geldik. Başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.